A C C Power'ın A J yetmiş R model jeneratörün bakım zamanı geçti uyarısı sebebiyle genel bakımını yapıyorum. Bakım öncesi emniyet önlemleri kapsamında bina elektrik panosunda bulunan otomatik transfer şalterini manuel konumuna alıyorum ki şebeke elektriği kesildiği zaman şalter jeneratör tarafına geçiş yapmasın. Emniyet maksadıyla jeneratör panosundaki jeneratörün de şalterini kırıyorum. Yağı rahat boşaltmak için jeneratörü biraz boşta çalıştırarak yağın sıcaklığını artırıyorum. Jeneratör çalışırken genel kontrolleri yapıyorum. üç beş dakika çalıştırdıktan sonra stop ediyorum ve bakım öncesi en önemli ve son emniyet adımı olan acil durdurma butonuna basıyorum. Genel olarak jeneratör iyi kondisyonda görünüyor ancak yakıt hortumlarının çatlayıp kötü durumda olduğunu, karter gözetleme kapaklarından birinin iki cıvatasının dibinden de yağ kaçağı olduğunu görerek bakıma başlıyorum. Yağ çubuğunu çekip yağ doldurma kapağını açıyorum. Yağ boşaltma hortumunun vanasını da açıp yağı boşaltmaya başlıyorum. Kendi halinde çok yavaş boşaldığını görünce dışarıdan tahrikli ufak bir pompa ayarlayıp yağı hızlı boşaltmayı hedefliyorum. Bu şekilde matkabın hızına bağlı olarak istediğim hızda yağın hepsini boşaltıyorum. Bir miktar yeni yağ ekleyerek içerisinde kalan kirli yağı da yıkayarak yağ boşaltma işlemini bitiriyorum. Yağ filtresini açmaya çalışıyorum ama aşırı sıktıkları için gevşetme konusunda hafif sıkıntı yaşıyorum. Biraz uğraştıktan sonra yağ filtresini gevşetip alıyorum. Yeni yağ filtresinin içini ilk çalıştırmada bin beş yüz devirde sabit çalışacağı için o esnada yataklara zarar vermemesi adına filtrenin içini tamamen yağla doldurup hava yapmamasını amaçlıyorum. Contasını da yağlayarak el sıkılığında sıkarak filtreyi takıyorum. Karterde yağ yokken dibinden yağ kaçıran cıvataları söküp diplerini ısıya dayanıklı silikon sürerek sızdırmazlığı sağlamaya çalışıyorum. Yağ seviye çubuğundan yağ seviyesini kontrol ederek motora on beş V kırk yağ pompalıyorum. Yağı yüz çizgiye kadar aldıktan sonra yakıt sistemine geçiyorum. Önce yakıt hortumlarının ve kelepçelerin değişimini tamamlıyorum. Yakıt hortumları tamamlanınca yakıt filtresinin değişimini yapıp çalıştırma esnasında devir kaybı ya da çökme olmaması için sistemin havasını alıyorum. Hava filtresini söküp kontrol ettiğimde tertemiz olduğunu görünce bu bakımlık hava filtresi değişimini atlıyor, bir sonraki bakıma bırakıyorum. Tam test yapacakken acil stop butonunun gevşek olduğunu görünce onu da hızlıca ayarlıyorum. Panele şifre girerek alarm veren bakım zamanını sıfırlıyorum. Sonrasında da teste geçiyorum. Test öncesi soğutma suyu seviyesi, kayış kondisyonu ve radyatör peteği gibi kontrolleri ilk çalıştırmadan sonra da karterde azalan yağı tamamlıyorum.
Yakıtı aldı attı. Havayı. Alarm yok.
Jeneratörü yüke bindirip parametrelerin doğru olduğunu, herhangi bir kaçak olmadığını görerek bakımı bitiriyorum.